Selam dostlar. Bu videomuzda kimi zaman oyunlarda, kimi zaman filmlerde, kimi zamansa askerimizin, polisimizin elinde görmeye alışık olduğumuz, hepimizin illaki bir yerlerde gördüğü Colt firmasının M dört A bir modelini geçmişten günümüze inceleyeceğiz. Tabi incelememize geçmeden önce kanalın izlenmelerine baktığımda yüzde doksan abone olmayan izleyici kitlesi var. Ey izleyen arkadaş, abone olursan sevinirim. Evet, artık videomuza geçebiliriz. Haydi intro aksın. Tüfeğimiz boyut olarak büyük olsa da kullanılan alüminyum ve polimer malzemeler sayesinde iki nokta yedi kilo boş ağırlığa sahiptir. beş elli altı kırk beş milimetre NATO fişeği kullanmaktadır. Atış hızı dakikada yedi yüz sekiz yüz aralığındadır. Etkili menzili üç yüz elli metre, azami menzili ise sekiz yüz metredir. Çalışma prensibi pistonlu sistemdir. Bu güzide tüfeğimizin hikayesine gelecek olursak bin dokuz yüz elli iki yılında Armalite firmasının Aron adında ürettiği bir tüfekle başlıyor. Bu tüfek aslında M dört A birin geliştirilmeden önceki modeli olan M on altının fikir babası diyebiliriz. Aron tüfeklerinin kullandığı otuz kalibre mühimmatlar ebat olarak büyük oldukları ve taşınması daha zor olduğu için A R on beş adına bir platform oluşturulmuş ve beş elli altı mermiler kullanılmaya başlanmış. otuz kalibreye farkla beş elli altı mermiler hem geri tepmesi daha fazla hem de yanında taşınması daha kolay olduğu için tam bir yenilik olmuş. Armalite şirketi ilerleyen zamanlarda maddi sıkıntılarından dolayı tüfeğin haklarını satmak zorunda kaldı ve bin dokuz yüz elli beş yılında Colt firmasıyla anlaştı. Colt firması ise tüfeğin üzerinde geliştirmeler yaparak ismini M on altı olarak değiştirmiştir. M on altı bu isimle ilk olarak A B D Hava Kuvvetleri'nde hizmete girmiştir. M dörtlerin babası diyebileceğimiz bu M on altılar Vietnam Savaşı'nda yağmurdan, çamurdan çok kolay etkilenmesinden ötürü yüksek kayıplara neden olmuştur. Ve sonrasında eleştirilere göre geliştirerek M on altı A iki modeline gelmiştir. Tabi yıllar içerisinde değişmeye ve gelişmeye devam eden bu tüfekler biraz daha hafif ve taşınabilir bir hale getirilmek istenmiş ve sonuç olarak ortaya M dörtler çıkmıştır. M dörtler M on altı A iki ile malzeme olarak farklı olmasa da kısaltılmış namlu, kısaltılabilir dipçik tüfeğin kullanımını daha rahat hale getiriyordu. M on altı A ikiden kalma bir özellik olan ve M dörtlerde de olan üçlü atış özelliği modern muharebelere uygunsuz olduğu için artık kaldırılmış ve yerine tam otomatik atış modu getirilmiştir. Ve bu modellerin ismi de M dört A bir'dir.
Daha sonrasında bu tüfeklere bomba atar, fener ve benzeri aparatlar takılması için Rail Interface System yani R I S adı verilen ray sistemi eklenmiştir. Bu değişikliklerden sonra da popülerliği kat kat artan bu tüfek çoğu ordunun envanterine girmiştir. Bizim de envanterimizde özel kuvvetlerin kullandığı M dörtler vardır. bin dokuz yüz doksan dörtten beri serviste olan bu M dört silahları ikinci Körfez Savaşı, Irak Savaşı ve Afganistan Savaşı'nda kullanılmıştır. Bu zamana kadar M on altı modelleri dahil sekiz milyondan fazla üretildiği söyleniyor. Evet dostlarım, nereden nereye? M dördün hikayesi buraya kadardı. Bende de şu anda bir M dört A bir replikası var. Yakında incelemesini de çekeceğiz. Videomuz da buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.